Merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz beynimizin işleyişi biyolojik olarak nasıl gerçekleşiyor onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Tabii beynimizin işleyişi akabinde bilinçaltımızın da işleyişini gerçekleştiriyor. E, biliyorsunuz beynimizde yüz milyardan fazla beyin hücresi, sinir hücresi ya da diğer ismiyle nöron dediğimiz hücreler var. Bu hücreler eğer bir şeyi öğrendiğimizde belleğimize oturduğunda birbirleriyle iletişim kurarak birbirlerine bilgiyi aktarıyorlar ve bu şekilde sinir ağları, nöron ağları dediğimiz ağlar meydana geliyor. Bir şey öğrendiğimizde bu şekilde bu ağlar bizim bilgi hattımızı oluşturmuş oluyor. Eğer geçmişten gelen negatif inanç kalıplarımız varsa bir kere bu negatif inanç kalıplarını, yani bu sinir ağlarını ortadan kaldırmak gerekiyor ki pozitif bir şekilde sinir ağlarını oluşturmak lazım. Tabii bu bir, bir, bir çırpıda gerçekleşmiyor, bir anda gerçekleşmiyor arkadaşlar. Ee, nasıl ki küçüklükten beri bu inanç kalıpları, eğer bir de bunlar negatif inanç kalıplarıysa bizim belleğimize otur, oturup e, sinir ağlarını oluşturuyorsa, yavaş yavaş da bizim istediğimiz pozitif, olumlu yönde aynı şekilde bilgiyi, yani sinir ağını oluşturup beynimize yerleştirip e, belleğimize kodlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunu yavaş yavaş yapabiliyoruz. Yavaş yavaş yaptıkça eski bilgi e, şeyini kaybediyor, e, geçerliliğini. Dolayısıyla yeni bilgi e, belleğimize oturmuş oluyor. Bu da tabii ki sürekli tekrarlarla sinir hücrelerinin birbirlerini aktive etmesiyle meydana geliyor. Sinir hücreleri bu bilgiyi dendrit denilen uzantılar var. E, sinir hücrelerimizde bunlarla alıp hem elektriksel hem e, kimyasal şekilde birbirlerine aktarıyorlar. Eğer bunu bir sefer yaparsak işe yaramıyor. Çünkü hemen o sinir ağı çözülüp gidiyor. Ama bu sinir ağı üzerinde durup sürekli tekrar ettiğimizde o sinir ağı ya da nöron ağı dediğimiz bu ağları güçlendirebiliyoruz. Güçlendirdikçe bilgi beynimize iyice işliyor. Dolayısıyla da bu şekilde hem öğreniyoruz hem de bilinçaltımıza yeni bilgiyi kodlamış oluyoruz. Hani bir söz vardır, gözden ırak olan gönülden de ıraktır diye. Aynı şekilde bu yeni bilgi oturduğunda ve eski bilgiyi artık hiç kullanmadığımızda, demin negatif diye tabir ettiğimiz bilgiyi hiç kullanmadığımızda Bir süre sonra o sinir ağları birbirinden kopup iletişimi kesiyor arkadaşlar. Dolayısıyla yeni bilgiyi bu şekilde oturtturmuş oluyoruz ve artık bu yeni sinir ağını kullanıp, yeni bilgiyi yani kullanıp hem beynimizde öğrenmiş oluyoruz hem de bilinçaltımıza kod, kodlamış oluyoruz. Böylece sinir hücreleri birbirleriyle connecton denilen ağlarla birbirleriyle e, ne yapıyorlar? İletişimi sağlamış oluyorlar ve diğer eski istemediğimiz, bize olumsuz gelen negatif inanç kalıplarını, yani beynimizde sinir ağıyla oluşturulmuş o inanç kalıplarını da ortadan kaldırmış oluyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde öğreniyoruz ve bu şekilde de bilinçaltımıza yer ettiriyoruz. Biz zaten seanslarımızda bu şekilde yavaş yavaş e, enerji ile e, bilinçaltımızı kodlayarak eski bilgileri ortadan kaldırıp yerine yeni bilgileri oturtturup bu şekilde inanç kalıplarımızı, pozitif inanç kalıplarını tabii ki yerleştiriyoruz. Eski inanç kalıplarımız, yani eski nöron ağları da, sinir ağları da ortadan yavaş yavaş kalkıyor. Dolayısıyla ne kadar sık tekrarlanırsa tekrarlarla hem öğreniyoruz hem bilinçaltımıza kodluyoruz bunları. Enerji çalışmaları da aynı şekilde tekrar edildikçe bilinçaltımız dönüşüp yeni bir istediğimiz kişiyi oluşturmuş oluyoruz. Hepinize sevgiler.